Herkese merhaba. Sound of Sport kanalına hoş geldiniz. Ee, Bugün sizlerle e, Türk futbolundaki Fenerbahçe'nin ve genel bir değerlendirme yapacağız. Bugünkü ağırlıklı konumuz Fenerbahçe. Çünkü gündem biraz bugün itibariyle yirmi altı Nisan itibariyle Fenerbahçe adına biraz karışmış durumda. Ee, öncelikle konuğumu hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk Burak'cığım. Ben de seyircilere hoş geldiniz diyorum.
Hoş geldin.
Uzatmadan istersen başlayalım.
Hoş. Evet, o zaman ilk soruma geçiyorum. İlk sorum direkt Fenerbahçe başkanlık adaylığıyla ilgili. Hakan Bilal Kutlualp'in Fenerbahçe başkanlık adayı açıklaması hakkında ne düşünüyorsun Eren?
Ee, Hakan Bilal Kutlualp'i biz e, Aziz Yıldırım döneminden ismen tanıyoruz tabii.
Ben sana hemen ufak bilgiler vereyim.
Ee, tabii.
iki bin iki iki bin dört ve iki bin dört iki bin beş yıllar arasında Fenerbahçe'de e, yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptı.
Hı hı.
iki bin yirmi beş yılında da görevden e, tabii sezon sonunda istifa etti.
Evet.
Açıklamasında konuşmalarla ortamı germemekmiş. Yani o zamanki istifa gerekçesi oymuş.
Hı hı.
Öyle bir şahıs.
Orada e, ters düşmüşlerdir. Aynı görüşte olmadıkları için istifa gerekçesi olmuş olabilir. Tabii zamanında Fenerbahçe'ye e, dünya çapında isimlerin gelmesinde yardımcı olmuş bir isimden bahsediyoruz.
Anelka'lar, Van Hooydonk'lar, Alex, Carlos, o tarz isimler.
Tabii aynen Van Hooijdonk. Yani takımda başı çeken isimleri getiren bir adamdan bahsediyoruz yani yıldız isimlerden. Onun harici yani ben artık Fenerbahçe'de hatta geç bile kalındığını düşünüyorum başkanlık değişiminde.
Evet.
Yine seçime gidilecektir. Bu yaz olur artık ne zaman olur bilinmez ama seçime gidilecektir. Ben Hakan Bilal Kutlualp de olsa yani başka biri de olsa birkaç adayın olmasını umuyorum. Çünkü Ali Koç artık gerçekten yani neden zorluyor onu da anlamış değilim.
İnşallah iki üç aday olur, evet.
Maddi açıdan tabii bilemiyorum hani nasıl bir maddi gücü var ama ya Fenerbahçe başkanlığına adaylığını koyuyorsa bu kadar net bir şekilde kendine güveniyordur diye tahmin ediyorum. Tabii ekibini de görmek lazım. Ekibi de, ekibini de kısa zamanda tanıtacaktır eğer gerçekten adaylığını koyuyorsa.
Evet.
Ben Ali Koç'un da artık e, seçime gidip Fenerbahçe için de Türk futbolu için de hayırlısı olmasını e, umut ediyorum.
Yeni bir kan lazım Fenerbahçe.
Ali Koç tabii yeni bir kan lazım. Ali Koç başarısız oldu. Olmaya da devam ediyor. Hatta bence bundan sonra kalırsa bundan sonra da ba- başarısız olmaya devam edeceği kanaatindeyim.
Bence de.
Özellikle ekibiyle Ac- Acun Ilıcalı komple değişmesi lazım bence.
Artık bir değişim şart.
Yani ekibi
Tabii futboldan anlayan insanların gelmesi lazım.
bence de. Yani futbol harici her işte başarılı olsalar da artık Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe camiasının futbolda bir başarıya aç olduğu bir gerçek artık.
Kısaca böyle diyeyim. İhtiyacı var. Evet.
Ve artık köpürüyorlar.
Futbol harici Fenerbahçe zaten futbol harici başarılı bir camia. Bunu herkes biliyor. Dünyanın en başarılı kulüplerinden birisi ama taraftarın Türkiye'de taraftarın istediği futbolda başarı. Bu da gelmeyince sinirler geriliyor.
Aynen öyle.
Hem Türk futbolu açısından da geriliyor. Son iki üç sezona baktığımız zaman Galatasaray ve Fenerbahçe arasında özellikle sinirler had safhada, gerilim.
Evet. O zaman yeni şeyime geçiyorum. Bugün bildiğin gibi e, Yüksek Divan Kurulu oldu e, Fenerbahçe'de. Tabii baş, e, Ali Koç, Başkan Ali Koç e, açıklamalarda bulundu.
Evet.
Onun haricinde Fenerbahçe'nin borcu, güncel borcu açıklandı. Güncel borcu ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Yani genel tabii yorumlarda da şey yapabilirsiniz bu konu hakkında.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin on dokuz milyar iki yüz altmış milyon T L borcu açıklandı. Borcun açıklanmasının ardından e, Türk futbol kulüplerinin artan borç yükü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu herkes yazmasını istiyorum yorumda, eğer e, videoyu izleyen olursa izleyenler de kendi takımı hakkında hani yaptığı yanlış transferler, işte yaptığı yanlış yatırımlar, tek bir çivisi bile yanlış olsa giden para sonuçta taraftardan ve e, yani genel olarak taraftardan.
Evet. Ya bu ülkenin cebinden gidiyor açıkçası ya. Bu üç büyük takıma yapılan destek yani hiçbir kulübümüze yapılmıyor.
Evet,
Üç büyük takıma kendi bütçeleri harici devletten de destek geldiğini tabii duyuyoruz, ediyoruz. Bu takımların ayakta kalması için. Yanlış transfer politikaları. Ya özellikle Fenerbahçe nezdinde konuşacak olursak Fenerbahçe Ali Koç geldiğinden beri özellikle neredeyse her sezon kabuk değiştirdi yani.
evet. Her sene.
sekiz on tane, sekiz on tane transfer, e, on kişi gidiyor, on beş kişi geliyor. Yani bunlar tabii fazla miktarlar. Hep yıldız oyuncu istiyor taraftar.
Şey olmadı. Hiç nokta atışı bir transfer olmadı Fener'de. Mesela e, Galatasaray üç yıldır neredeyse hani aynı oyuncularla devam ettiriyor işini.
Tabii. Bir elin parmağını geçmez yani.
Barış Alper vardı, Kerem vardı, Kerem gitti. Ne bileyim Kaan Ayhan var, Torreira halen daha var, Icardi halen daha var. Hani üç yıldır bir iskelet oluşturdu, üzerine alıyorlar.
Evet. Tabii bunlar istikrar var.
Bizde yok.
İstikrar sağlıyorlar. Bir de Fenerbahçe geçen seneki kadroyu tuttu.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nde yok genel olarak.
Ama hani birkaç takviye yaptı evet ama geçen seneki kadroyu eser yok. Bozdu takımı yani. Takım bir şekilde bozuldu.
Evet. Ana elementleri gitti ya.
Yapılan yanlış transfer politikaları bu borçların artmasına yani birinci neden.
Ben bu arada e, Trabzon U on dokuz takımını da tebrik ediyorum. U on dokuz Şampiyonlar Ligi'ne finale çıktılar.
Ha, evet, onu da söyleyeyim.
Yani ben ülkemizdeki diğer takımlara da örnek olacağını düşünüyorum ve ümit ediyorum.
Barcelona'yla eşleşmişler.
Biz bu şekilde borcumuzu azaltırız diye e, tahmin ediyorum, temenni ediyorum.
İnşallah. Başarı borç alır. Başarı borç azaltır yani.
Tabii.
Bunun hani zaten lamicimi yok.
Özellikle özellikle Türk gençleri yükseldikçe, e, oynadıkça bu seviyelerde piyasalara artacak, değerlenecek. Türk takımları değer kazanacak ve Türkiye'den de e, böyle genç cevherlerin, yeteneklerin, başarılı oyuncuların çıkacağını herkese göstereceğiz inşallah.
Evet.
Ama tabii yönetim kurullarının gidişatlarıyla alakalı bunlar.
Evet, bu arada e, videoda da anmayı düşünüyordum, unuttum. Kusura bakmayın.
Hı, estağfurullah.
E, Bülent Uygun'un Bülent, Bülent Uygun'un kızı vefat etmişti.
Daha yeni giriş yaptık.
Ona da buradan başsağlığı diliyoruz. Onu e, analım bir yerden.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Sevenlere de başsağlığı diliyoruz. Evet, yani dediğim gibi on dokuz milyar iki yüz altmış milyon T L borç. Genel e, Türk kulüplerinin hepsi Beşiktaş ile Galatasaray ile aşağı yukarı aynı borçlardalar. Ve sadece ligde başarıyla, ligde başarısızlıkla bu para olmaz.
Tabii.
Avrupa'da en azından bir yarı final her sene, en azından bir çeyrek final, en azından bir final oynayarak bu borçlar azalır.
Kesinlikle.
Çünkü
Yani takımlarımızın iki yüz üç yüz milyon dolarlık, euroluk bütçe, yani kadro değerleri var. Yanlış anlamasınlar yani Avrupa'da bir çeyrek finalde elli milyon altmış milyon euroluk takım geliyor. Sana top oynatmıyor.
aynen
Top yüzü göstermiyor. Neden? Çünkü adamların bir sistemi var. Her sene kabuk değiştirmiyorlar.
sistem takımlar.
Dinamikleri sürekli değişmiyor. Ama bizim takımlarımız yıllar boyu her sezon yüz milyon eurolar, yetmiş milyon eurolar harcıyorlar ama başarı gelmiyor. Yani Türkiye Ligi'nin zaten kalitesi belli. İki takım son üç dört sezondur başı çekiyor. Diğer takımlarla makas çok açılmış seviyede. Yani bu kadrolar, bu paralar Türkiye Ligi'nde başarılı olmak için mi harcanıyor sadece?
Evet, bu arada yanımıza Kenan da katıldı. Ee, Kenan sesli olarak katıldı. Ka- e, kameralı bir şekilde katılamadı maalesef ki. Ona da tekrardan yöneltelim. Fenerbahçe'nin on dokuz milyar e, iki yüz altmış milyon T L borç açıkladı. Bu borç ardından Türk futbol kulüplerinin artan borç yükü hakkında ne düşünüyorsun Kenan? Sana da bu soruyu yöneltelim. Eren e, cevapladı, yorumladı. Kendi kafasındaki düşünenleri sana da yöneltelim.
Hoş geldin Kenan.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldin bu arada. Evet, onu da unuttuk.
Evet.
Öyle bir arada kaynadım.
Bulduk, biraz geç kaldım. Tak diye girelim konuya o zaman. Ee, Fenerbahçe'nin borcu hakkında Türk kulüplerinin döviz olarak borçlanması ciddi manada sıkıntılar doğurdu.
Evet.
Senelerden beri gelen bir e, hani nizama uymayan bir şekilde sürekli artan borçlar var. Aziz Yıldırım bunu kırmak istedi iki bin on iki on üç yıllarında. E, bir kısmen de başardı. T L'ye de çevirdi. Daha sonra Galatasaray başkanlarından rahmetli Mustafa Cengiz de yaptı ki başarılı oldu. Şimdi kulübün başında biraz daha bir başkan var. Şu an o bunu çok akıl edecek düzeyde değil diye düşünüyorum. E, lakin şu an artık T L'ye çevirmesi de bir mana şey, e, ifade etmiyor. Kulüp borçlarını nasıl toparlar? İnanın bilmiyorum Fenerbahçe nasıl toplar. Galatasaray şu an toplamayı başarıyor bir şekilde. Beşiktaş başaramıyor. Beşiktaş neredeyse kapanma sürecine gidecek. Ee, sanırım hani bu var olan eldeki mülkleri ve oyuncu satarak değil de mülkleri ve gelen paralel başarıyla bu mülkleri de kısmi oran hani hepsi satılabilir demiyorum. Şimdi <laughs> gidip de Can Bartu tesisinden şu, şu bu satılmaz ama var olan arsaların bir kısmı satılabilir. Yahut hani hisse satışı değil de hani şu an hisse satıldığı konuşuluyor. Bu tarz bir şey değil ama mesela belli oranda e, arazi olur. Onların satışını yaparsın. Kulüp borcunu en azından faizli olan kısmını ödersin ki faize kalmayasın. Yani çok teknik kısımlarını bilmemekle birlikte.
Bu, bunu genel olarak ikimiz de Ken Eren'le beraber genel olarak e, Avrupa'da başarıya yorumladık. Çünkü az buz paralar kazanılmıyor e, belli bir aşamadan sonra.
Ha tabii bu şey işin diğer kısmı. Ben bu arazi kısmı o bu kulüp için de yapılacak bir şey. Bu kul, hani futbolculardan bağımsız olarak başkanın yapabileceği, görebileceği bu var. Ee, döviz olarak T L'ye çevirmesi vardı.
Tabii yakın vadede kurtaran bir
Ve üçüncü nokta olarak çok kısa bunu da belirttim sizin dediğiniz Avrupa'da başarı, bunun için değişmesi gereken şey e, kulüp başkanı, mevcut kulüp başkanının değişmesi. Bunu da kulüp başkanı kendi yapamayacağına göre istemediği için bunu hiç katmıyor.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Kenan Bey.
O zaman bugün e, gerçekleşen e, Fenerbahçe'deki Yüksek Divan Kurulu'ndan Ali Koç e, açıklamalarını okuyayım. Ben size onun hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Çünkü bayağı e, gündemdeki bütün konuların aşağı yukarı cevaplamış. Herkesi memnun etmez cevapları. E, ço- hatta çoğu Fenerbahçe taraftarını troller hariç memnun ettiğini düşünmüyorum. Hemen geçiyorum, her konuşmalarını okuyayım. Ondan sonra araya da girebilirsiniz bu arada. E, yani şu, şurada bir dur, onu bir yapalım deyip de geçebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Başlıyorum. Demiş ki, biz yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Fener, Fenerbahçe'miz her olumsuz gelişmeden sonra kongre tartışmalarına sürüklenecek, sosyal medyadaki algılarla başkan değiştirecek, tribünden yapılan tezahüratla yönetim kurulunu değiştirecek bir kurum değildir ve hiçbir zaman olmamalıdır demiş. Ee, sonra üzüldük, üzdük, yıprandık, hayal kırıkları yaşattık ve sizler de iki sene sonra iyi ki bu adamlar tır, tırsmadılar, baskısıyla kaçmadılar, iyi ki kaldılar diyeceksiniz demiş.
Biz havlu atmadık. Bizim havlu atma anlayışımız da yok. Lüksümüz de yok. Futbolda neyin ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz demiş.
Evet.
Hoca konusunda da heh, evet.
yedi senedir yani araya gireyim istersen. yedi senedir hiç belli olmuyor neyin ne olacağı. Biz şampiyon olamıyoruz. Trabzon oluyor, Başakşehir oluyor. Galatasaray ikinci, üçüncüye dönüyor. Ne olduğu az çok belli artık yani bence.
Aynen, ben de tam olarak o, o minimalde düşünüyorum. Artık yedi e, Aziz Yıldırım'dan kalan son dörtte on yıl. on yılı devirdi. on birinci yılı alıyoruz. on bir yıldır başarı yok. Tek aldığımız kupa Ziraat Kupa.
Az çok belli oluyor yani.
Ziraat Kupası ve onu da artık Fenerbahçe taraftarı e, nacizane olarak hani başarı saymıyor. Hatta sevinemedik bile o kupaya. Kupa, kupa diye sevinebileceğimiz tek başarı şu an Avrupa'da ve ligdeki başarılardır. Yani ligdeki başarımız derken lig şampiyonluğudur yani. Fenerbahçe için tek gerçek şu an şampiyonluk.
Tabii.
Başka bir gerçek yok.
Ben de ben de şunu düşünüyorum. Ben eğer sözünü kestim Burak ama e, küçük bir araştırma yaptım bugün.
Yok estağfurullah.
Hatta Aziz Yıldırım'ı da biraz kötülemek istercesine hani onu da eleştirme adına aratmıştım. İki, Aziz Yıldırım sanırım göreve doksan dokuz yılında başladı. Yani iki binin başında.
doksan sekiz, doksan sekiz yılında başladı diye biliyorum.
doksan sekizde sonra ilk yılında şampiyon olamadı. İkinci yılında
doksan sekiz doksan dokuz sezon işte yani.
İlk iki yılında şampiyon olamadı. Üçüncü yılında sanıyorsam gene olamadı. Dördüncü yılında bir şampiyonluğu var. Altıncı yılında bir şampiyonluğu var. İki şampiyon. İlk altı iki şampiyonlukta girdi. Ali Koç'un şampiyonluğu yok. Çok mühim değil. Tamam, ilk altıda olamadı. Lakin Aziz Yıldırım birçok şeyi değiştirdi. Yedinci yılında sanıyorsam aldı. Dokuzuncu yılında, onuncu yılında aldı. Sonra iki yıl alamadı, tekrar aldı. Ve öyle veya böyle iki bin on üç on dörde kadar yedi şampiyonluk gördü ya da altı gördü. Yani neredeyse her iki sezonda bir şampiyon oldu.
Evet.
E, iki sezonu saymazsak. Yani, e, ayrıca Ziraat ve Süper Kupa'da başarı sağladı ve bir, e, on altı on yedi yıllık bir hegemonya oluşturdu. E, kendi evinde kaybetmedi maç. Trabzonspor'a, Beşiktaş'a, Galatasaray'a üçüne de kaybetmedi. Bir defa Beşiktaş'a kaybetmişliği var.
Aynen öyle.
E, Koray Avcı'nın attığı dört üçlük. Ali Koç bunlardan herhangi birini sağlayamadı, herhangi bir şampiyon olamadığı gibi üç büyüklere, hatta, hatta Trabzonspor'a herhangi bir üstünlük de kuramadı. Bunun yanında tarihinde hiç şampiyon olamamış Medipol Başakşehir Ali Koç döneminde şampiyonluk yaşadı. Bunun yanında tarihinde kırk yıl sonra Trabzonspor bir şampiyonluk aldı. Ben bugün bunlara baktığım zaman tekrar tekrar önüme düşünce insan daha da bir hani düz şeyden çıkıyor da öyle eleştirisi geliyor.
Aynen. Aynen öyle.
Ee,
Her takımın teker teker başkanlığını gören e, tek başkan olabilir Ali Koç ve artık hani bir kan değişimi Fenerbahçe arıyor.
Evet ve Başakşehir ve şey şampiyonluğu gördü. Ee, Ali Koç döneminde gene Galatasaray bir canlanışa girdi ki Galatasaray düşüş dönemlerinde girip tekrar yükselen bir takım. Tamam ama bu sefer gene ciddi bir düşüşe gidebilirken Fenerbahçe o düşüşe gitti.
Fenerbahçe yıllardır reaksiyon gösteremiyor ya. Bunda hemfikiriz.
Evet.
Galatasaray e, ya da herhangi bir diğer takımlar bile reaksiyon gösterirken Anadolu kulüpleri bile Fenerbahçe yedi yıldır bir reaksiyon gösteremiyor ve hala aynı kafada ilerliyor. Taraftarı uyuttular. Türk futbolunu uyuttular.
Taraftar uyudu.
Yapı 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 yapıyı görüyoruz.
Fenerbahçe şeye gitti biraz.
Yapı belki vardır. Belki vardır yapı ama
Ama yapı bir yıllık bir şey. Yapı kelimesi bir yıldır olan bir şey. Daha yedi yılda ne oldu hani mesela?
Ya Fenerbahçe sosyal
O da
yedi yılda değil
medya trolleri altında biraz ezildi bu üç dört yılında.
tabii. Bitirdiler.
Yani sosyal medya trolleri Fener'i her zaman bir kaosa çekmeye e, aynen parazit gibi kaosa çekti ve üç dört yıldır Fener hani sadece kaosla e, anılan bir takım haline geldi ve herkesin biraz nefretini topladı yani açıkçası.
Parazit, parazit gibiler işte. E bu bu Türkiye'deki futbol kamuoyuna da sirayet etti. Artık yani bir- takımlar birbirine düşman gibi ya.
Evet. Aynen öyle. Neyse, açıklamalara devam ediyorum o zaman. Hoca konusunda da istikrardan yanayız. Artık her sene baştan başlamaya istemiyoruz. O yüzden iki senelik kontrat yaptık ve demek istiyor ki yani sene gelecek senede başka bir sıkıntı olması ve başkanlıkta devam edeceği için e, Mourinho ile de <laughs> öyle de
Yani diyor ki Mourinho ile devam ediyor. Mourinho'nun bırakası yok. Evet, Mourinho ilk yarıları çöpe atmaya devam edecek.
bakalım. Ya başkan değişsin, hoca kalsın, ben yine ona okeyim ama hoca değişsin, başkan da değişsin, ona da okeyim.
Ya önemli olan tabii.
Ama ikisinden biri gitmesi lazım.
Bence Mourinho kalacaktır.
Başkan giderse zaten Mourinho da gidecek otomatik.
E yani
Ben Mourinho'nun kalacağını, her halükarda Mourinho'nun kalacağını düşünüyorum. Ee, çünkü Mourinho Fenerbahçe'nin gitmesi aleyhine olacağını düşünüyorum.
yok kal, e, kalacak diyor zaten burada.
Fenerbahçe'nin aleyhine olacaktır. Çünkü Mourinho'nun gidişinden sonra Fener bence üste gitmeyecek, daha da alta inecek diye düşünüyorum.
Ya bu sezon için tabii artık bir yapılacak bir şey ben zannetmiyorum olduğunu.
Yani çok böyle ekstrem top yuvarlaktır deyip e, önüne bakarsan bekleyeceksin yine kurbanlık koyun gibi Fenerbahçe'nin iki senedir e, hesap makinesine dönüşen taraftarları gibi her zamanki gibi bu sene de e, sezonun sonuna kadar kal- kaldı şurada kaç maç?
Önümüzdeki sezon için artık bir
beş hafta beş altı hafta kaldı.
Taraftarı sezon sonuna kadar uyutup sezon sonu özür diliyorlar. Seneye ümit besliyorlar. Ya hayal satıyorlar taraftara. Yani.
Başka bir şey değil.
Aynen öyle. Geçtim kenara. Demiş ki genel kurul çağrısı oldu. Mutabık değiliz. Artık az önce ifade ettiğim konuları hayata geçirmenin zamanı. altı hafta ve on sekiz puan var. Neyin ne olacağı belli olmaz. Her halükarda biz görevimizin başındayız. Göreceksiniz. Bir sonraki buluşmamızda bambaşka bir havada bambaşka şeyleri konuşuyor olacağız. Demiş ve
Bir sonraki buluşma büyük ihtimal önümüzdeki sezon başı olur. Çünkü Fenerbahçe kötüye giderse Ali Koç ortaya çıkmıyor abi.
evet, ya da yazın artık hani çok baskı olursa bir daha seçime zorla gidilirse anca öyle olur.
Transfer, seçim, meçim. Ne transferle oynatır.
Aynen öyle.
Şeyi de unutmamak lazım.
altı hafta demiş. Bu maçtan önceki açıklama bu arada.
Fenerbahçe
Şu an beş hafta kaldığını varsayıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, on sekiz, on sekiz puan hala da devam ediyor yani. <laughs> Bir şey değişmedi tabii.
Ya beş hafta sana var da Galatasaray'a da var abi beş hafta.
Evet. Ya Galatasaray'ın puan kaybetme gibi bir durumu yok.
Adamlar puan kaybetmiyor. Takır takır top oynuyorlar ya.
Ya top oynamasa da bu saatten sonra kaybedecek bir takım yok karşısında zaten.
Ya kaybetmiş. Sen
belki Trabzonspor'a kaybedebilir gibi. Sanki Trabzon kaybedecek gibi geliyor ama ben
Ama kaybetse de Fener için hiçbir şey değişmiyor. Çünkü diğer maçlarını kazan diğer maçlarında takılma gibi bir durum yok.
arada zaten iki maç abi,
Fener
diyelim ki
iki, iki
çünkü
Trabzon'u kaybetti, Eyüp'e de berabere kaldı.
maç fark var arada.
Diğer maçları kazandı. Şampiyon mu oluyor?
şu an beş puan var arada. Yanlış
O zaman şampiyon
Galatasaray'ın iki
hatırlamıyorsam.
oluyor.
maç iki maç kaybetmesi lazım.
İki maç direkt kaybetmesi lazım.
Fenerbahçe'nin o iki maçı.
Ya da bir maç berabere, bir maç berabere, bir maç kayıp olmuyor.
Evet.
Ha.
Olmuyor çünkü iki averajda önde
Yani
üç maç puan
Galatasaray.
iki, iki kayıptan başka kurtarmıyor Fener'i şu an ve yine hesap
kaybı.
Galatasaray şampiyon.
makinesi <laughs> şampiyon, evet. Bence erken hemen söyleyelim yani daha şey yok.
Şampiyon. Son harfi ben de eksik bıraktım.
Lamicim yok bunun. <laughs>
Şampiyon diyor.
Onun dışında Fener bu arada bugün Gaziantep karşısında ilk yarı zorlandı. Onu da bir açayım hemen.
Yine çok kötü bir futbol.
Çok kötü bence de, hani sahada reaksiyon gösteremeyen yine bir Fenerbahçe vardı.
İlk, ilk otuz beş dakika şut atamadı Fenerbahçe. Gaziantep kalesine.
Ve ondan sonra hakem makem yine yine kargaşa. Yine kargaşa. Galiba maç sonu e, Eğribayat hakemle tartışmış.
Eyyam.
İrfan Can Eğribayat. Ya böyle durumlar olmuş. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bu e, başkanlık adayı Hakan Bilal Kutlualp demiştik ve onunla da e, bu divan kurulunda sanırım e, Ümit Özat'la kavga etmişler. Onu da böyle bir geçeyim.
Evet.
Onu da artık
Sanırım şey diyor. Diyor ki siz maaş aldığınızda yükseldiniz mi diyor o aday. O da diyor ki Can Bartu da maaş aldı, Alex de maaş aldı diyor Ümit Özat. Oradan bir tartışma oluyor.
Evet. Yani.
evet, ama onun öncesini tabii bilmiyoruz. O- Onun öncesinde ne olduğu hakkında bir bilgimiz olmadığı için evet, onun bir ardı arkası çıktıktan sonra onu bir dahaki haftaki videoda konuşabiliriz.
Ama o olay çok belli bir olay değil.
Biraz daha magazinsel olur ama Fenerbahçe takıldı.
Evet.
İlk yarı biraz reaksiyon gösteremedi ama ikinci yarı e, kazandığı penaltıyla, iptal olan golüyle biraz motivasyon topladı ve üç bir e, puanı aldı. Ama bence bir işe yaramayacak. Dediğimiz gibi daha demin konuştuk zaten. Galatasaray bence şampiyon şu andan sonra bir dönüş yok bir takım için.
Hak eden alsın kupayı.
Dedik inşallah hak eden alsın. Dedik ve videoyu sonlandıralım. Konularımız bitti. Bu haftanın genel konusu Fenerbahçe'de. Çünkü geçen hafta Beşiktaş'ta divan kurulu vardı. Bu hafta da Fenerbahçe'de var. E, mecburen bir tık e, bir takıma endekslemek zorunda kaldık. Tabii borçta başka takımlarda konuşmuş olduk. Kenan e, eski başkanları yad etti. E, ama genel olarak Fenerbahçe başlıklı bir e, video oldu. Çünkü dediğim gibi divan kurulu vardı mecburen. Haftaya inşallah daha böyle yayılımlı bir videoyla, hani daha çok e, takımı konu alan bir video ile görüşmek üzere. Eren'le Kenan'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İzleyenlere de teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi geceler, iyi akşamlar, iyi sabahlar.